Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Falastra ailesinden tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Ben, kartlarım ve kocaman Falastra ailesi şu an bu videoda sizlerle birlikteyiz. Evet, geldik yılın sonuna, ilişkiler tarotu açılımında yine heyecan dorukta. Hadi bakalım, İlişkiler bir yıl sonu bir muhasebe yapalım dedik. Nasıl gidiyor? En son videomuzdaki kartlar gerçekten çok destekleyici etkilerinle, destekleyici açılımlarıyla hakikaten biraz da sizler tiyoyu alınca ilişkiler birazcık yoluna girmeye başladı gibi. Tabii ki mutlaka beklentinizin karşılanmadığı, ayrılıkların olduğu veya geri dönüşlerin olmadığı durumlar da var. Ama çok güzel geri dönüşleri alıyoruz. Birleşen böyle, ben hep onu söylüyorum. Tekrar birleşen, birbirleri için atan kalpler, geri dönüşler, yeni başlayan ilişkiler, ilişkinin kıymetini anlayanlar ve çok daha başka güzel bir yola doğru yol alanlar. Hepiniz, hepiniz hakikaten geri dönüşleri bizim için çok kıymetli. Evet, bugün yeni bir ilişkiler tarotu açılımındayız. Hadi bakalım, bana bütün güzel enerjilerinizi gönderin ve ben bakalım yıl sonuna doğru bir ilişkilerle ilgili muhasebe yaparken nasıl gidiyor? Bir ilişkilere bakalım. Sessiz sakin bir yerdesiniz. Gözleriniz kapalı. Kendi içinize odaklısınız. Evet, kalbiniz, niyetiniz çok önemli. İstekleriniz, doğru niyetler. Evet, o güzel niyetlerinizi bana gönderiyorsunuz. Ben sadece bir aracıyım bu kartlarla ilgili. Kartlar zaten sizin enerjinizle benim ellerim gidiyor ve konuşuyor. Evet, bize gösterdiği yollar, bütün enerjiniz bende. Kartlar çok kıymetlidir. Hürmet ister, saygı ister. Kartlarla birlikte bütünleşmemizi isterler. Haydi bakalım dişil enerji neler söylüyor. İki tane kart. Hiç hayır demem biliyorsunuz. Vardır bir kıymeti, değeri, önemi. O sebepten vereceği bir mesaj bizim elimize, bizim önümüze çıkıp gelmişlerdir. Evet, önce dişil enerji için kızlar haydi bakalım kartlarımız neler söylüyor. Aa, niye yalnızız? Niye böyle bir kenarda duruyoruz? Ay, bugün pek bir hüzünlü geldiniz böyle. Ben şimdi sizin enerjinizi değiştiririm tabii ki.
Vay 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 vay. Evet. Şimdi şöyle bir durum var dişil enerjide. Niye önünüzdeki sizin için sizi aslında mutlu edecek konu ya da durumlarla ilgili bir takım şeyleri görmüyorsunuz? Sanki burada birazcık bazı olay ve durumların gecikmesi, sizin istediğiniz gibi olmaması hayal kırıklığına uğratıyor gibi. Birazcık böyle diyorsunuz ki bu tür durumlardan birazcık moralim bozuk. Ama aynı zamanda partnerinizi düşünüyorsunuz. Evet, çünkü şu dönem her şeyi bırakmak ve gitmek istiyor. Ve hiçbir şekilde bana dönmüyor ya da benim sevgime ya da benim o güzel davranışlarıma, ona yaptığım jestlere sırtını dönüyor. Evet, hatta diyorsunuz ki şimdiye kadar olmayan bir şekilde çok çılgınca davranış ve hareketlerde çok uçarı, sanki bir kararla ilgili bir şeyin kararını verdiği yoluna devam etmek istiyor. Ama bu karar verdiği konu ya da durumla ilgili bana hiç danışmadı diye bir düşünceniz var. Çünkü sanki bu haftaki bütün enerjiniz birçok dişil enerji için karşısındaki partnerine bağlı. Evet. Bugün tabi bu hafta, yani bugünkü açılımında daha çok böyle dişil enerji, evet, kendinden öte daha beyleri düşünüyor. Evet, kalbimdeki kişi şu an başka sorumluluklar peşinde ve adeta ona yanında yakınınızda da olsanız sanki bağ kurup ona ulaşamıyorum diye düşünüyorsunuz. Ve bu da sizin geri adım atmanıza sebep oluyor. Sanki bir şey için mücadele ettim, gayret sarf ettim ama istediğim gibi olmadı. Ben çok üzülüyorum. Demek ki hakkımda hayırlısı buymuş gibisinden böyle mazlum mazlum kenara çekilmiş bir tarafta oturuyorsunuz. Fakat durun bakalım, şu anki, şu haftaki, bugünkü böyle etkiler bunlar. Daha kartlar açılacak ve konuşacağız. Geldik beylere. Müjdemi isterim. Çünkü beylerin aklında da bakın değnek kralı, değnek kraliçesi. Aslında çabanızın, gayretinizi sarf ettiğiniz ve ne kadar çok gayret sarf ettiğiniz ve hep umutla, ümitle, hep güzelliklere, iyiliklere bakarak hakikaten sizin için diyor ki hakkını yemeyin, benden daha çok emek veriyor diyor. Emek vermek güzeldir ama hak edene. Emek vermek güzeldir ama dengeyi kuracaksınız. Denge çok önemli. Evet, beylerde birazcık dengeler şaşmış, kantarın topuzu şaşmış. Bir dediği bir dediği tutmamakla birlikte bir yaptığı bir yaptığının diğerini desteklemiyor. Evet, oldukça uçarı. Oldukça, bir dakika, şimdi uçarı dediğimde hemen başka birileri mi var? Eyvah, başka bir yere mi gitti anlamında değil. Kendi hayat gayesinle de ilgili istikrarlı bir şekilde yolunda gidemiyor. Çok önemli bakın bu. Ve şöyle bir şey. Kendini kandırdığı, etrafını kandırdığı bir takım durumlar var. Hemen şimdi öğreniriz, siz dert etmeyin.
Hemen şimdi öğreniriz kartlardan. Bakalım neleri kandırıyor, kimleri kandırıyor, kendisi neden kanıyor. Bugün böyle enerjisi en yüksek kartlarımla başlıyor. Bakalım, çok merak uyandırdı. Neler yapıyormuş hemen öğrenelim. Evet, öncelikle dişil enerji için çekiyorum kartımı. Şimdi eril enerji için çekiyorum. <laughs> Ay çok tatlısınız. Evet. Adeta diyorsunuz ki içimdeki medyumu ayağa kaldırdım. Tekrar yeniden bağ kurmak istiyorum. Telepatik bağ, kalbinden aklından ne geçiyor? Yanımda yakınımda olsa da şu an çözemiyorum diyor. Ama size şunu söyleyeyim. Enerjinizi yükseltin. Sadece bu konuyla ilgili değil, gelen anlamda da. Çünkü siz aslında adeta bir bilge gibi içinizdeki o enerjinin nerelere ulaşıp nerelere etki edeceğini çok iyi biliyorsunuz. Boğaz çakrası çok önemli bakın. Konuşamamak, söyleyememek sizi hasta ediyor. Sakın bir paniğe kapılmayın. Eyvah grip mi oldum, korona mı oldum endişesine değil. Adeta sizin sıkıntınız aklınızdan geçeni karşı tarafa söyleyememek, konuşamamak, onun verdiği rahatsızlık. Oo. Beylerin cephesinde de hiç dışarıdan göründüğü gibi değil bir takım bir şeyler. Neye sinirleniyorlar? Dünya, evet, neye sinirleniyorlar? Çünkü diyorlar ki aslında ben dünyama, etrafımı, enerjilerimi dengelemek istiyorum. Daha yaşanır bir hale getirmek istiyorum. Nelerle uğraşıyorum ve bu enerjimi çekiyor diyorlar. Evet, yaşam gücünü arttırmasını çok iyi biliyor ama en klasik olan şekliyle demek ki beyler, şöyle söyleyeyim. Birazcık böyle arınmak için beyler onu çok yapar. Hemen böyle fiziklerinde, dış görünüşünle ilgili bir değişiklik yapar. Birçok beyler bakın sorun bakın. Hepsi birer diyete başlamışlar. <laughs> Evet ve diyorlar ki sana ait olmayan, amacına hizmet etmeyen hiçbir şeyi hayatında tutma. Bırak gitsin. Bu sizinle ilgili değil bakın. Bu sizinle. Ona hizmet etmeyen her şeyle alakalı. Bir düşünce şekli, bir ilişkiyle de ilgili olabilir bakın. Yolunda gitmiyordur ya da hak ettiği, vermesi gereken değeri ya da emeği vermiyordur. Evet, kartlar biraz burada diyor ki bırak gitsin. O şu an dediğim gibi beslenme şekliyle kiloları bırakmaktan yana.
Bu kartlar hiçbir zaman şaşmaz. <laughs> Sorun bakalım. Bir de zaten bu çok normal olan bir rutindir. Niçin derseniz eğer yeni yıl geliyor. Yeni yılda alınan en baştaki kararlardan biri odur. Ne yapalım? Kilomuzu verelim, daha fit olalım deriz değil mi? Bu arada da kilo vermek için de çok uygun bir zaman, onu da söyleyeyim sizlere. Başladığınız diyete çok rahat devam ettirebilirsiniz. Evet, dişil enerji için enerjisi çok yüksek kartlarımla açılım için kart çekmeye devam ediyorum. Ve eril enerji. Evet. Sevgi meleği. Tabii ki hep seveceksiniz. Önce kendinizi seveceksiniz. Evet, birazcık bahçenizde zaman geçirin. Bu iç gönül bahçenizde olabilir. Bakın gönül gözünüzle birlikte birazcık böyle huzuru, mutluluğu, çiçeklerin kokusunu, toprağın, doğanın etkisini hayatınıza alın dişil enerji. Çünkü stratejik hareket etmek zorundasınız. Ben size hep söylüyorum, planlı bir şekilde hareket etmek kadar güzel bir şey yok. Duygular, sezgiler elbette olacak ama plan programda olacak. Ve eril enerjiye baktığımda kızlar diyor ki o benim denge meleğimdi diyor. Mutlu bir aile kurabiliriz. Hayırlısı olsun. Beylerin aklında da düşüncesinde de köklenmek, mutlu bir aile kurmak var. Ve evet, kalp çakrası, kalp çakrasının öneminin farkındalar. Çünkü kalpleri atıyor. Çünkü niye? Göründükleri kadar katı, göründükleri kadar sadece kendilerini düşünüyor değiller. Evet, kalbindeki kim? Bakalım. Şimdi kartlar bize onları söyleyecek. Evet, yine enerjisi çok yüksek kartlarımla devam ediyorum. Evet, bütün enerjinizi bana gönderiyorsunuz. Dişil enerji bakalım neler söylüyor. Eril enerji artık böyle yavaş yavaş genel hatlarıyla belli oldu. Demek ki bu iki kart gelmek istiyormuş. Bugün ikişer ikişer. Ben de hiç hayır demiyorum. Hayır demediğim için de bütün bolluğuyla bereketiyle kartlar ikişer ikişer geliyor bakın. Vardır bir hikmeti, vardır bize bir anlatacağı, öğreteceği, söyleyeceği bir şey bu güzel kartların. Mükemmel bir zamanlama içerisindesiniz. Ah şu yıl sonu, yeni yıl, yeni etkiler, kuvvetli etkiler çok severim. Dişil enerji ve içinize güvenin. İçiniz en doğrusunu, en güzelini söylüyor. Biraz daha girişimci olun diyor. Her şeyle ilgili, hayatla ilgili.
Ve istikrarlı çok güzel gelişmeler gelecek. Şu kartın güzelliğine bakar mısınız? Ay çok güzel, çok destekleyici. Hayat adeta bir oyun. Bakmayın ben arada geri çekiliyorum. <laughs> Ay çok güzel kartlar. Ben arada geri çekiliyorum ama oyun oynamayı biliyorsunuz. Ben biraz fazla seviyorum diyor. Ama oyun oynadığım zaman karşımdakini o kadar tatlı sinirlendiriyorum ki onun sinirli hali veya onun kafasının o karışıklığı benim ona daha çok bağlanmama sebep oluyor diyor. Ve bakın aile kurmak isteyen eril enerjiyle ilgili kartlar en sonunda düğünü veriyor. Artık bu kartlardan sonra hiçbir şey bakmayayım diyorum ben. Ama olmaz tabii. <laughs> Evet, çünkü çok çok güzel kartlar, hakikaten çok güzel insan. Ve diyor ki şu an gitme zamanım diyor eril enerji. Panik olmayın. Çünkü yeni başlangıçlar yapacağım. Yeni bir aşama, yeni bir döngüye giriyorum diyor. Hayat planı değişiyor. Aile olmak istiyor. Ve güneş benim için yeniden doğuyor adeta diyor. Ay çok güzel, çok etkili, çok kuvvetli kartlar. Şimdi çok içimden geldi. Şu kartlarımla da sadece bu sefer birer tane kart açacağım. Ve en sonunda bu kartların sonucunda eril dişil enerjiyi konuşturacağım. İçimden geldi, o şekilde yapacağım bu kartımda. Birer tane kart çekeceğim. Enerjimizi, ilişkilerimizi taçlandıralım. Taç çok önemli bir semboliktir bakın. Evet, dişil enerji aranıyorsunuz. Lütfen arının. Detoksunuzu yapın, diyetinizi yapın, sporunuzu yapın. Enerji olarak da arının. İşinize yaramayan, sizi aşağıya çeken bütün duygu düşüncelerden arının. Ve beyler diyor ki hak, hukuk, adalet yerini bulacak. Ben adil ve hakkaniyetliyim diyor. Şimdi ben bu kartları da kaldırmayacağım buradan. Çünkü şimdi konuşturacağım ya dişil enerjiyi. Bir kartlar birbirinin enerjisini alsın. Ben çok inanıyorum ona, biliyor musunuz? Bir kartlar hepsinin birbirinin bütün enerjilerini alsınlar.
Birazcık dişil enerji naz, kız evi naz evidir hep derim. Diyor ki sen biliyorsun, nasıl istiyorsun öyle yap, ben yoruldum artık, hadi bakalım şimdi ben her şeyi bırakıyormuş gibi mış mış davranıyorum diyor. Seni kendi haline bıraktım, ben kendi dünyama çekiliyorum ama gözün bir ucuyla da seni takip ediyorum. Bakalım dediğin gibi neler yapacaksın diyor. Eril enerji diyor ki ben senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme, beni bırakma diyor. Demek ki her şeyler şu an yolunda, olması gerektiği gibi gidiyor. Evet, eril enerji kızlar biraz ilgi alaka bekliyor. Biraz kendinizi geriye çekmeniz, aslında çok daha net kararlar almanız için size daha iyi gelmiş ve yolunuzu bulmuşken unutmayın. Her zaman dişil enerji ilgi ister, alaka ister, yüceltilmek ve yükseltilmek ister. Evet, burada da söylediği gibi adeta mış mış yaparak küstüm sana der gibi sen bilirsin, istediğini yap, ben kendimi çekiyorum diyor. Demek ki senenin sonuna doğru yaklaşırken ilişkiler tarotu açılımında aslında her şey olması gerektiği gibi yolunda giderken aslında çok tatlı şeyler var burada. Çünkü niye? Kız evi naz evi yapıyor. İleride biraz sakin kalmak istiyorum diyor ama altyapıda korkuyor. Diyor ki sakın beni bırakma, terk etme. Ben sana senin göründüğün gibi, ben sana senin beni gördüğün, sana göründüğün gibi değilim. Aslında senden çok daha zayıfım, çok ürküyorum. Beni terk etme diyor. Hadi bakalım, bu kadar güzel açılım, bu kadar güzel enerjilerle benim için böyle pırpır olmuş, buranın bütün enerjisi değişmişken önümüzdeki zaman dilimindeki ilişkiler tarotu açılımını merakla bekliyorum. Ha bu arada sizlerden geri dönüşleri de bekliyorum sabırsızlıkla. Haydi bakalım, görüşmek üzere, hoşça kalın.